Dokuz yaş civarı mutlaka gitsinler.
Evet, aynen.
Ama diyelim ki işte bunlar bir şekilde ötelendi, yapılmadı. Yani bir yerde bize alarm verecek bir şey var mı? Hani şu çocuk mutlaka getirilmeli, işte şu yaştan önce şu olduysa, şundan sonra bu olduysa, böyle çok net bir bilgi var mı o konuda?
Hı hı. Hı hı. Var. Yani biz işte, eee, kızlar için sekiz yaşı, erkekler için dokuz yaşı, eee, nokta kabul edebiliriz.
Hı hı.
Bunlardan önce herhangi bir ergenlik bulgusu başlıyorsa mutlaka, eee, endokrinin görmesi lazım. Yani burada işte kafa karıştıran bazen şey oluyor. İşte ter kokusu başladı. Yani geçer bu ya da işte yediklerinden mi oldu?
Hı, evet.
İşte tüylenme başladı. E, daha memesi büyümedi. Hani ergenliğe girmedi.
Hı, anladım. Öteleme gibi.
Aslında evet, bunlar ergenlik bulgusu. Bunu da göreceğiz çocuğu. Ee, onun dışında yine adet kanamasıyla ilgili eğer bir kız çocuğu on yaşından önce adet olduysa o zaman da mutlaka endokrin değerlendirmesi hmm.
Hı.
gerekir.
Aslında adet olduysa biraz gecikmiş gibi oluyor muyuz? Ne diyorsunuz?
Çok geç değil aslında.
Değil mi?
Orada da yapabileceğimiz şeyler var.
Yine de müdahale edilebilir mi?
Tabii ki var.
İyi, süper.
Yani bir de şey aslında, e, ana amaç şey değil yani müdahale etmek ayrı bir basamak. Bir de buna yol açan bir şey var mı? Bizim aslında endokrin olarak araştırdığımız şeylerden bir tanesi o.
Hmm, tabii değil mi? Evet, onu söyledim.
Yani altta yatan bazı ciddi hastalıkların bulgusu olabilir erken ergenlik. Ee, orada tedavi kararı vermek farklı bir yer, bir de altta yatan bir neden var mı? Onu tespit etmek lazım. O yüzden mutlaka başvurmak lazım.
Evet ama genel şöyle bir şeyimiz oluyor işte, yakaladık, hadi hocam durduralım.
Hı hı.
Evet, değil mi? Bunu da yani mutlaka durdurulmalı mı erkense?
<laughs>
Yok, yani değil.
Mutla-, öyle bir şey yok. Evet.
Yani orada da yine karar çocuğa göre, muayeneye göre, işte hedef boyuna göre, tetkik sonuçlarına göre.
Evet, değil mi? Çok değişken.
Yani iki çocuk aynı şikayetle başvurabilir ama hepsinde farklı şeyler yapıyoruz.
Tabii bunda